Hiç düşündün mü? Kameraların neden neredeyse hepsi Japon? Sony, Canon, Nikon, Fujifilm, bunların hepsi Japon ve sanki kamerayı Japonlar icat etmiş gibi duruyor, değil mi? Ama işin aslı öyle değil. Kamerayı ilk geliştiren Avrupalılar. Mesela bin dokuz yüzlerde Almanlar lens teknolojisinde zirvede. Japonya ise o dönemlerde taklit kültürüyle işe başlıyor. Canon'un veya Nikon'un kameraları sadece taklitten ibaret. Ama burada ilginç bir kırılma var. Japonlar sadece taklit etmiyor, her kopyayı bir tık daha iyi yapıyor. Bu mantığın adı aslında Kaizen. Mesela buna en iyi örneği Toyota markasını verebiliriz. Toyota işçileri o dönemlerde bir hatayla karşılaştığında üretimi durdurup şurada bir hata var diyorlar. Böyle böyle Japonlar sadece kamera değil, tüm teknolojide mükemmel ama küçük adımlarla ilerliyor. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Japon kameraları Amerikan gazeteciler tarafından keşfediliyor. Özellikle Nikon o dönem Alman lensleriyle yarışacak bir lens sunduğu için gözler Japonya'ya dönüyor. Sonrasında ise dijital devrim geliyor. Kodak aslında dijital kamerayı bulan ilk firma. Ama onlar dijital kamerayı çok önemsemiyor fakat Japonlar bunu aşırı ciddiye alıyorlar. Ve büyük ihtimal haberiniz yoktur ama iPhone içindeki sensörü bile Japon firması Sony üretiyor.